Üç, iki, bir.
İki, bir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar.
Keyifler nasıl?
Biz nereye geldik?
<laughs>
Biz bugün çok güzel bir festivale geldik. Burası Işık Festivali arkadaşlar. kırk tane ülkede yapılmış. Türkiye'de de İstanbul'da yapılıyor şu anda.
Turkcell Platinum Park'ın içindeyiz arkadaşlar. Sarıyer'deyiz. Bakalım biz de gezeceğiz ama sanırım biraz daha erken. Biraz hava karardıktan sonra şey yapacaklar, e, açılış yapacaklar. Değil mi?
Evet, çünkü şu anda gitsek de girsek de içeri.
Hadi o zaman dede gidiyorum.
Eve mi?
Arkadaşlar Efe'nin sesi bir de biraz değişik gelebilir. Damaklığa alışamadık daha. Ee, onun için konuşurken biraz peltek konuşuyor. Tedavisi başladı çünkü. Efe gel bakalım, gel bir konuş bakalım. Dur görsünler seni. Damaklığı çıkarınca eski Efe, şimdi konuşunca biraz böyle diye konuşuyor.
<laughs> Ama normalde öyle konuşan çok arkadaşlarımız da var Efe. Bence çok tatlılar. Ben peltek insanları çok severim.
<laughs>
Ne?
Dedi.
E hadi gidelim artık o zaman.
Hadi gidelim bakalım, hadi gelin bakalım.
Arkadaşlar Turkcell Platinum Park'tayız. Şöyle göstereyim, şu anda gidiyorlar. Burası normalde ışıklardan o kadar parlak ki şu an görünmüyor sadece. Karanlıkta size göstereceğiz buranın güzelliğini. Ne oldu annem? Sarılalım sıkı sıkı.
Bulduk. Yok.
Işıltılı ve gizemli Lights and Dream ülkesine hoş geldiniz. Burayı gece de göstereceğiz size.
EMİR dikkat et kayma. EMİR.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk. Nasıl başlayalım?
Şu an orta alanımız açık aslında. Işıklar yani açıldı ama havanın kararmasını bekliyoruz. Şu alanlar kapalı.
Burada dolanabiliriz değil mi?
Şu an evet, evet şu an burada da
Herkesin kadar zor kadar inmişim cinmişim ya.
Şu an gördüğümüz yer en basit yerleri. Buralarda bizimler çekileceğiz.
Burada bir sürü elf kılığında çalışanlar var. Çok tatlılar, kulakları böyle kepçe kepçe çok. Çok yavaş gelin.
Düşün anneciğim.
Bak geri dönüyor. Allah biraz hızlı dönüyor galiba. Dur. <laughs>
Sen de binsene. Dur anne binsin. <laughs>
Poşette akıllı teyze.
Aa, hızlı döndürün, hızlı.
Çekil. Hopa. Şimdi Efe'ye bak. Bak şimdi geri dön.
Bak orada da var.
Rüyalar geldi. Rüzgar. Hey.
Rüzgar geçmiş olsun teyzoşko. İyi misin?
Merhaba.
Maç var dediniz hacı.
Gel.
<laughs>
Maç.
Hello.
Rüya peri olmak istiyor kanatlarla.
Hayır, rüyanın.
Sen de mi?
Bu ama.
Benim neyim eksik? Onu ben de olmadı mı ben?
Senden olsa olsa süper cadı olur ya.
Allah, hepsi bindi sırayla.
Çok güzel.
Efe artık insen mi? Keyif bitmeli bence. Diğer tarafları merak etmiyor musun? Rüzgar salla. <laughs>
Efe gel Emir gel. İşte bu. Efe geç abinin bu tarafına. Rüya sen de gel istersen.
Hadi bakalım poz verin. Bir, iki, üç. Teşekkürler, sağ olun. Efe diyor ki niye buradakilerin kulakları böyle uzun ya?
Çünkü onlar elf. <laughs>
Bir elf daha gördüm orada.
Çok tatlılar.
Siz bugün aynı olmuşsunuz.
Emir elini, elini tut bak o yaralanmış. Heh, geçmiş olsun de ona.
Geçmiş olsun de sarıl hemen rüzgara. Aferin. Çektim. Bak meleklerin yanına küçük melekler geldi. Çektim. Bir sürü kanat var. Peynir de Tubi, peynir. Rüzgar ne yapıyorsun orada? <laughs> Efe çok iyi duruyor bu ya. Böyle poz verilmez ki. <laughs> Hadi peynir deyin, peynir. İçeride dondurma var, donut var, çay var, kahve var, şeker var, bubble tea var.
Efe sen kaymaklı. Rüzgar sen karışık istiyorsun. Tamam.
Ben külah.
Sen külah istiyorsun.
Güzel mi anneciğim? Afiyet olsun. Tamam yahu üzülme, sana da alacağız. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Burada da akşamları gösteriler oluyor. Beğendiniz mi hanımefendi?
Çok güzel değil mi?
Bence de. Emir dayıya versin, bana onun olsun. <laughs>
E bunu Efe...
Aferin annem, çıkaracaksın onları, yemekten sonra geri takacağız. Beğendiniz mi? Rüzgar Bey siz beğendiniz mi?
Diyetteyim en çok ben aldım. <laughs>
<laughs> Bu ne biçim şey? Herkes kendi dondurmasını yesin.
Herkese farklı aldırdım, hepsinin tadına bakayım diye. Ben diyetimi bozdum, sen de boz. Ben, ben diyetimi bozdum ama bozmuyor ya. Ama hadi gidelim.
Düşler.
Ha, evet, evet.
Işıklar ve Düşler ülkesinin kahramanları geliyor. Cesur Peri Venüs geliyor. Perilerin kraliçesi Alea geliyor. Kurt Elda geliyor. Güçlü lider Aslan Magnus geliyor. Kahramanlarımızın yolunu aydınlatan Diyar Fenerci Atlas geliyor. Kahramanlarımız alanda fotoğraf çektirebilirsiniz.
Tamam, teşekkürler. Çektim. Teşekkürler. Çektim. Teşekkürler. Çektim. Tamam. Tamam.
Dişi kurt yok.
Sizlere
Beyaz olan dişi kurt ya. Anlamadın mı?
Panda zannediyor.
<laughs> Ama burası elli bin metrekare alana kurulmuş.
evet kıymetli misafirlerimiz, bütün çocukları kahramanlarımızın yanına davet ediyorum.
Wow.
Şimdi bir, iki, bir, üç. Evet, muhteşemsiniz çocuklar. Şimdi kahramanlarımız söyleyecek. Daha... Evet, elenmeli oynuyoruz. Eğer yapamazsanız eleniyorsunuz.
Evet, muhteşemsiniz çocuklar. Hiç kimse eğlenmedi. Size kocaman bir alkış istiyorum. Ormanda Işık Festivalimize hoş geldiniz. Ormanda Işık Festivali başlıyor. Kurtlar, aslanlar geliyor. Mertlerin, mevtlerin. Ormanda Işık Festivali
Efe?
öpüyor, sizleri selamlıyor. Kocaman bir alkış istiyorum. Sizleri selamlıyor. Bir alkış istiyorum kahramanlarımıza.
Hayır annem bitmedi. Şimdi ateşli dans başlayacak. Bakalım daha neler göreceğiz.
Anne bir şey yapıyor. Anne bir şey yapıyor.
Muhteşem bir gösteri izledik. Beğendiniz mi?
Artık gezme vakti geldi. Ne yapıyorsun?
Festivalimizde Sevgililer Tüneli, Şahmaran, Alaaddin'in Sihirli Lambası gibi birçok festivalimiz açılmıştır.
Bak şimdi merak ayaklarını nasıl oldu? Gel bak. Bak şimdi nasıl duruyor.
Evet, sizleri festival
Akşam daha farklı.
Ateş gibi, alev gibi duruyor.
yönlendiriyorum. Birçok efsanevi kahramanları festivalimize buyurun sizler de.
Gündüz vakti belli olmuyor. Akşam pırıl pırıl.
Ya parka bak Efe. Bak sallandığını Şeyler ne kadar güzel duruyor. Yeşil.
Biz nedir?
Anne bak, gelin bir kuaför yeteneklerimi göstereyim.
Söylediniz. Önce emniyet olacağım.
Ha, boş ver annem. Tamam annem boş ver. Görmesek de olur. Gel boş. Yanmıyor ya.
Vallahi yanıyor ya. Yandı gördüm yani.
Muhteşemsiniz ikiniz de.
Aa!
Yanıyor dedim sana.
Harbiden yandı. Ya, Efe, Efe poz ver. Poz ver, kafayı da yasla.
Gel.
Dı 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 dı.
Ormanda Işık Festivalimiz devam ediyor.
Efe binmelisin.
Merhaba, hoş geldiniz. İsminiz nedir? Düşler ülkesindeki kahramanlarımız.
Ya çok güzel görünüyor.
Çıkışta yine göstereyim ışıklı kısmını.
Nedir anne?
Devriler ülkesinin gerçekten şatosu gibi. Çok güzel.
Derya bak. Yaşlı fenerci, baba da peri.
Aa!
Bak buradalar. Hadi gel. Gördün mü?
Bak peri burada. Bak oradaki peri.
O yaş.
Bu yol da nere böyle? Çektim.
Hadi bakalım. Devam edelim.
<laughs> Hadi yürü hadi. Sen de bir muhafız olabilirsin bir gün. Şahanesin anneciğim. Savaşçı goril beyaz diş.
Konfreyim mi?
Hayır, savaşçı goril beyaz dişmiş. O bu adı Karanlık Gölgeler Vadisi'ndeki savaş sırasında aldı. Arkadaşlar bildiğiniz ormandayız şu anda. Bakalım burası ne? Fıs Kediler Birliği. Baksana şunların güzelliğine.
Kediler var.
Baksana çok güzel.
Burada bebek var.
Dişi kurt Elda. Çok güzel.
Hadi gelin bakalım.
Badum, Light and Dream ülkesinin strateji ustası.
Gel. Aslan Kral.
Aslan Magnus.
Do you see those words? You can probably there any. Bak burası Bilgelik Tüneli. Sarıldın mı? Baykuşa sarılmış.
Nerede?
Buradalar.
Aa, Rüya bunları görünce çıldırmıştır.
Bak. O da fotoğraf çekiyor. Bekle gel. Dora hayır. Ay kediler. Oy çok güzeller. Oğlum.
Çok havalısın ya.
Evet ben de gördüm çiçekleri.
Bak pembe ve yeşil sarı var.
Aa, Anka değil mi bu?
Ben burayı da çok beğendim ama. Rüya sever mi bunu annem?
Bir şey söyleyeceğim Derya. Yarı dövmesini yaptıracaktım ben Anka'nın, biliyor musun? Bak.
Aa, şu kalpli yolda hemen Ömer'i çağırın bana resim çekileceğim.
Kendim sürüyor.
Alaaddin'in sihirli lambası.
Bakalım sen de. Gel bakalım.
Ve cin. Peynir. Hadi bakalım tamam.
Efe altınları bulduk, bulduk. Defineleri bulduk.
Ya he.
Alıp kaçalım. <laughs> He diyor.
<laughs> Yalnız orada gerçekten altınlar var. İşte Ömer abinizle şurada keşke resim çekilseydim. F. Babam burada olsaydı kesin hemen bana aşkını ilan ederdi. <laughs>
Bu da orman perisiymiş.
Aa.
Evet.
Ha?
Kaç defa aşağı düşüyordum ben. İnsanlar yanından geçerken ben kayıp kayıp gittim.
Rüzgar?
Dinozor. Baksana.
Nerede?
Aşağıda.
Kaçın! Size bir şey göstereceğim. Çok yaklaşmayın oraya. Çünkü gerçek olabilir. Neden göstereyim mi?
Nasıl?
Gerçek.
Gerçek örümcek var burada.
Aa! O ne?
Kocaman hem de.
Ah! Örümcek beni ısırdı. Spiderman oluyorum.
<laughs>
Bu kadarmış.
Hadi gel. Uğurlama paneli var orada.
Lights and Dream ülkesi her zaman konuklarını bu tünelden uğurlar. Bundan sonraki hayatınız da tıpkı bu tüneldeki gibi neşeli ve renkli olsun.
Ya güzeldi ama kabul et. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bugünlük bizden bu kadar. Burası gerçekten büyülü bir orman gibi. Sen gelmenizi tavsiye ederiz. Işıklar, e, sihirli gibi çok güzel gerçekten. Çok keyif aldık. Eminim ki siz de keyif alırsınız. Arkadaşlar bizi izleyen kardeşlerimiz varmış ve abileriyle denk geldik. Bizim tatlı elfimiz. Buradan kardeşlerin hepsine selam olsun. İsimleri söylemek ister misin?
Olur. Sarya, Sara, Amine, Rojin, Fatma, Elvan.
Buradan selam.
Sizi seviyoruz. Görüşmek
Evet, merhaba, isminiz nedir?